Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yoktum. Evet, bunun nedeni işlerim vardı. Ya, işlerim vardı yani. Nasıl açıklayayım başka? <laughs> İşten dolayı de kurgusuna zaman yetiyor, ne video çekmeye zaman yetiyor. Yani oyun öyle sorunlar çıktığından dolayı mecburen ne yapacağız? Zaten oyunu gördünüz ama ben yine de söyleyeyim. Bugün WRET oynayacağız. Bir anda girdik videoya. <laughs> Bugün WRET oynayacağız. Korku oyunu mu bilmiyorum. Şimdi açıp göreceğiz birlikte. Hah, Windows kişiler bilgisayarınızı korudu diyor. Bak, ek bilgi. Aç. Virüsü yemek de. Virüs yemek. Gerisinde sıkıntı yok. Virüs yersek bittik. Yani gerçekten bittik. Virüs yemeyelim hocam. Niye açılmadı bu? Hoca? Gerçekten virüs mü yedik? Trojan Productions. Bayağı anlamlı geliyor değil mi? Virüs yemeyiz inşallah. Aha. Bu nasıl oyun oğlum? Play. This game everything's imaginary. Ben buraya Türkçesini yazarım ya altına. Candles look out for its. Çevirene kadar zaten geçiyor o yüzden. Türkçe altyazı eklerim ya. Obey. Obey neydi ama? <laughs> Obey'i ben de hatırlamıyorum. Go to bed. Yatağa git diyor yatağa. Brainwash. Beyni yıkanmış herhalde ya. Bu elemanın beyni yıkanmış herhalde. Flashlight yok. Nasıl oynanıyor oğlum bu oyun? Aa, E ile açtık. Bura niye açılmıyor? Kilitli mi bura? Bakalım şuraya da. Et mi? Bir şey kesiyorlar da. Göremiyorum ya. Kanka gamma ayarı yok mu oyun? ESC'ye basılmıyor. Ya yapma ya. ESC'yi ben niye basamıyorum ya? Buradan geliyor bu arada o ses. Biri birini kesiyor mu ne yapıyor anlamış değilim. Ben niye buradayım? Beynimiz mi yıkandı? Ne oldu? Aha. Aa, ışık kaynağı bu herhalde bizim. He. Oğlum siz satanist misiniz la? Sizi boğar. <laughs> Yıldız. Pentagon mu neydi? Bir şeydi bunun adı da. Tam hatırlamıyorum. Beyler. Ne yapacağım?
Gerildim la. Yapmayın şöyle şeyler. Allah Allah. Allah kurtarsın. Hoca bu ne ya? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Buzdolabını açamıyorum. Brainwash dedi. Buraya mı gideceğim? Aç bakayım. Ne yapacağız? Oğlum ben boşuna mı aldım bunu? Açılmıyor etmiyor. Abi acayip gerildim ya. Ne yapacağız oğlum? Yatacağız mı? Yatamıyorum. <clears throat> Evet, kusura bakmayın biraz <clears throat> şey ya, boğazım sürekli kuruyor anlamadığım bir şekilde bu arada. Ha, ortasına yerleştirecekmişiz. Ya ben bir harbi bir eşeğim ya. Ben gerçekten eşeğim ya. Ne yapacağım da ne yapacağım? Alo. Ya şunu al ya. Cık, yapmayın kardeşim ya. Aa düştü. He. E. He. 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 Öyle mi? Oğlum ne yapacağız ya? Onu anlamadım ben. Abi şaka mı bu ya? Ne yapacağız? Abi hayır, oyunu anlamadım ben. Açılmıyor hiçbir yer. Aç kapıyı ya. Allah Allah. Ne yapacağız ya? Ya at. Offering. Ne oldu? Ya şaka mı bu ya? Oyun mu attı? Ya. Ya ananı doğru.
Agacım bu nasıl bir gün, ananı doğranını sikeyim ya. Hareket ettiğim her şey amına koyayım aptal ters oluyor her şey amına.
Şaka gibi ya. Abi böyle bir şey olmaz ya. Gerçekten böyle bir şey olmaz. Disclaimer ya. Of. Burayı hızlandırırım ben beyler.
Evet, sonunda geldik ya. Sonunda. Offering. Offering kiralama mı? Ne bir şey de offering. Ya benim İngilizce öldü ya. Ne oldu oğlum benim İngilizce? Aha, bu sefer farklı. Vuruyor. Help me. Help me diyor. Kurtar beni diyor. Ben seni kurtaramam. Allah kurtarsın oradan. Şurada da bir şey var ha, fark ettiyseniz. Ne bu? Sana nasıl yardım edeyim kardeşim ben? Help me, help me, help me. Ne yani? Oğlum hiçbir şey de gözükmüyor. Ha yine şu ayin yapanların mı yanına gidiyoruz? Ne yapıyoruz burada? Tamam, koyalım. Evet. Ne olacak şimdi? Evet. Bunun kafası 360 dönüyor mu la? Oğlum siz var ya insan de... La oğlum yürü git buradan. Allah Allah. Bakmıyorlardı bunlar herhalde ya. Ne oldu? Şu adama yardım edek. Edemiyoruz. Ya git yat. <clears throat> Grinding. Bakacağım ya, bunun <laughs> Türkçesini bilmiyorum vallahi, kusura bakmayın. Öğütmeymiş grinding. Öğütme. Evet, çıktık yine. Çıktık yine yollara, yollara. Aha. Oğlum bunu YouTube'a nasıl koyacağız? Manyak mısın sen ya? Ruh hastası piç ya. İnsan bu ya. Şerefsizlere bak ya. Biz niye yardım ediyoruz bunlara? Onu anlamış değilim ben. Bunu buraya mı koyacağız? Ne yapacağız? Lan bırak. Lan beni bırakın. Lan bırak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ruh hastaları ya. Evet. Ya şu an ne yapmaya çalışıyorum onu anlamış değilim. Bu herhalde insan ya. Göremiyoruz ki ne olduğunu da kardeşim, insan herhalde. Anlayamıyorum, göremiyorum değil. Anlayamıyorum ya. Görsem de anlayamıyorum. Bir anlam veremiyorum. Şunun tipine bir bakmak istiyorum. Jason mı? Ne la bu? Kruger miydi? Kim oğlum bu? Ya geç yat, boş ver. Yat kardeşim yat. Yani inside. Of of. Hayır hocam. Hayır hocam hayır. Ya yapma etme ya.
They are inside. They are inside. Zaten inside'di they are. Yeni bir şey değil ki. They are inside'di zaten. Niye bunu hatırlatma gereği duydu onu anlamadım. Buraya mum koymuş bir tane. Evet. Bu sefer ne alacağız? Ne istiyorsun? Sobaya bir şey mi koyacağız sobaya? Hay belirtmiyor ya ne yapacağımızı da onu da anlamıyorum. Mumu mu alacağız? Yo. Gerildim ya hocam. Gerildim hoca. Zaten karanlık. Jumpscare falan çıkacak şimdi. Bu dümbükten de bir şey alamıyoruz. Ne yapacağız? Şu ayincilerin yanına gidelim bir. Bu ne? Bu ne oğlum? Böyle bir şey yoktu burada. Ya ben niye oturuyorum kardeşim? Beni içinize almayın ya.
Oha, ne diyor?
Almayın beni ya. Bak. Yapma hoca ya. Hoca yapma. Ananı avradını. Bak senin var ya o. Allah'ım ya Rabbim bak ya delirtiyor beni. You are one of them. Sen onlardan birisi mi diyor. Ben ne alaka kardeşim, ben ne yaptım ya? Salak saçma şey zaten. Game made for Pizza Doggy Game Jam. Made by Vinyl, tamam hocam. Brett. Thank you for playing. Ben böyle bir oyuna ne yaparım biliyor musunuz? Alt F4 çalışıyor mu acaba? Böyle yaparım. Nerede? Silerim kanka. Sil abi sil. Sildim ya. Sonunda be hocam. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Biraz kısa oldu ama yeterli be hoca. Yeterli. Allah'a emanetsiniz. Yeni videoda görüşürüz. Artık bir yıl sonra mı, 2 yıl sonra mı bilmiyorum. Bu arada YouTuber'lar neymiş? Çok para alıyorlarmış. YouTuber'lar çok para kazanıyormuş. Ben şimdi buraya cüzdanımı koyuyorum. Ya gelin bakın kim zengin kim değil. YouTuber'lar zenginmiş. He, göreceğiz şimdi. Bak gör. Bak gör, YouTuber zengin miymiş? Bak bak. Şurada kaç lira var sayalım gelin. Bak. Bayağı zenginim değil mi? Bayağı zenginim, bekle. 5 5 10 bak. 10 11 12. Bunlar bakın 50 kuruş göster. Dön artık. 50 5 5 10 ya. 11 12 13 14 14 25. Bir de şeyi göstereyim size, cüzdanımı göstereyim. Evet bakın 10 lira var. Ah, al işte 10 lira. Burada görebilirsiniz 10 lirayı da. Ne yapayım, çekemiyorum ki. <laughs> Bakın yok, para yok. Para yok kanka, fakirim ben, fakirim. Yemin ederim fakirim, dur paranın üzerine atladım. Fakirim ya. Kardeşim ah bak bu kadar mal varlığım var. 24,25 TL'm var yani.